Merhaba değerli takipçiler. Hepinizin iyi olduğunu ümit ediyorum. Ben çok iyiyim. Çok teşekkür ederim. Değerli takipçiler, hayatın kime ne getireceği belli olmuyor tabii. Allah herkese iyilik, güzellik versin diyoruz ama bazen inişler de olabiliyor. Daha çok çıkışların olması dileğiyle. Ee, ünlü şarkıcı Tarkan'ın eşiyle birlikte T B T bir fotoğraf paylaşması, yani eski bir fotoğrafı paylaşması, uzun zamandır eşiyle fotoğraf paylaşmıyordu. Böyle bir fotoğraf paylaşması çok manidar bulundu. Tarkan bir süredir özlü sözler yayınlıyordu sosyal medyada. Ee, ve Tarkan'ın eşiyle arasının açık olduğu, artık kendi yoluna gitmek istediği şeklinde dedikodular alıp başını gitmişti. Çok yayılmıştı, çok konuşuluyordu. Ve bu dedikodular Tarkan'ın da kulağına gitmiş olmalı ki ve eşiyle ayrılmak gibi bir planı, programı olmamalı ki her şeyin güzel olduğunu ifade etmek için olsa gerek eşiyle bir fotoğrafını paylaştı. Ancak o fotoğraf yeni bir fotoğraf değil, T B T. Gönül isterdi ki e, Tarkan eşiyle ve yavrusuyla, kızlarıyla, e, Pınar Hanım'la ve Liya ile, Liya da iki yaşında oldu bu arada, birlikte bir fotoğraf, üçlü bir fotoğraf, yeni bir fotoğraf paylaşılsın. Öyle değil mi? Yani mutluluk böyle anlatılsın. Mutluyuz mesajı böyle verilsin. E, ve şimdi deniyor ki sosyal medyada o fotoğrafın altındaki bazı yorumlarda, evet fotoğraf paylaştı, beklenen fotoğraf diyor bir tanesi. Bir tanesi diyor ki evet fotoğraf paylaştı eşiyle ama diyor eski fotoğraf diyor. Yani eski fotoğraf derken e, demek istiyor ki yani insanları susturmak için bu fotoğraf paylaşımı yapıldı demek istiyor. Eski, yani eşi onunla yeni bir fotoğraf çektirmemiş ki. Artık Tarkan'dan mı sorun kaynaklanıyor, eşinden mi sorun kaynaklanıyor? Ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Özellikle ünlüler dünyasında e, duman çıkmaz. Bundan iki yıl önce de Tarkan'ın fanları hatırlayacaktır. Ocak ayı içinde, iki bin on dokuz senesi Ocak ayı içinde yine Tarkan'la eşiyle ilgili ayrılacakları konusunda dedikodular yayılmıştı. Ve bunlar ciddi ciddi söylenmişti, yazılmıştı, haber olarak da yazılmıştı. E, hatta kavga ettikleri, seslerini yükselttikleri iddia edilmişti. Haberler var Google'da duruyor. Ve boşanacakları konuşulmuştu. Ancak E, böyle bir şey gerçekleşmedi ve haberler çoğalınca Tarkan açıklama yaptı. Almanya'dayız eşimle birlikte ve yavrumla evimizdeyiz. Ailemiz de yanımızda ve mutluyuz dedi Tarkan. Nitekim ne boşanma oldu ne ayrılma oldu. Şimdi de öyle olmasını diliyoruz, temenni ediyoruz. Tabii ki Pınar Hanım ve Tarkan birbirlerine çok yakışan ve birbirlerini çok destekleyen insanlar. Değerli takipçiler, şunu çok iyi biliyorum. Yıllardır ünlülerle birlikte olan bir gazeteci olarak, onların haberlerini yapan, röportajlarını yapan, onların hayatlarının pek çok ayrıntısını bilen bir gazeteci olarak ünlüleri taşımak zordur. Fanlar için demiyorum. Fanlarına hiçbir yanlış taraflarını, kötü taraflarını, aksayan yönlerini göstermek istemezler ve göstermezler. Göstermezler. Ama evde öyle değil. Evde kral çıplak. Hayır, hayır. Tarkan evde çıplak dolaşıyor demek istemiyorum. Yanlış anlamayın lütfen. Öyle bir şey yok. Evde e, herkes evliliklerde birbirlerine karşı açık olmak zorunda ve açıktır. Yani huyu suyu neyse evde ortaya çıkar insanların. Ee, ünlülerde şöyle bir şey var. Biraz egoları yüksek oluyor. Bu özel hayatlarına da yansıyor. Biraz ben merkezci olurlar ünlüler. Ee, onları herkes idare edemez. Her insan idare de edemez. Ee, biraz e, işlerini güçlerini çok düşünürler. Fazlasıyla düşünürler. İşlerine çok vakit ayırırlar. Öv- övülmeyi, pohpohlanmayı çok arzu ederler, çok severler, çok isterler ünlüler. Ee, yani onlara partner olacak insan, sevgili ya da eş olacak insanın çok sabırlı olması ve çok anlayışlı olması lazım. Pınar Tevetoğlu, Tarkan'ın eşinin çok sabırlı ve çok anlayışlı olduğunu biliyoruz. Ve Tarkan'ın fanı zaten. Tarkan'ın her şeyine razı bir hayran, çılgınlık derecesinde onu seven milyonlardan biriydi Pınar Hanım ve Tarkan kimsenin yapmadığını yaptı Türkiye'de. Bir hayranıyla evlendi. Yani sevgili olmak başka, sevgili olup da fanıyla, hayranıyla gününü gün eden çok var. Benim de bildiğim isimler var. Ama ciddi ciddi annesinden babasından isteyerek nikah kıyan, evlenen ben bir Tarkan'ı biliyorum. Başka da yok. Ve e, Pınar Hanım da Tarkan'ı her bakımdan tamamlayan bir insan. Ve biz de öyle bildik. Ona da çok güzel bir evlat verdi. İkinci bir bebeğe hamile oldu dedikoduları da yayıldı bir ara geçen sene ilkbaharda. Sonra yalan olduğu anlaşıldı. Pandemi sürecinde e, Almanya'dalar. Almanya'daki evlerindeler. Bu arada Tarkan'ın bu e, Pınar Hanım'la eşiyle T B T fotoğrafını paylaştı ya. Paylaşır paylaşmaz otuz otuz beş saniyede yedi bin beğeni almış. yedi bin beğeni otuz otuz beş saniyede müthiş bir şey. Almanya'dalar ve Tarkan üretiyor. Üretiyor. Tarkan uzun süredir yeni bir şarkı yapmadı biliyorsunuz. Hasretle bekliyoruz Tarkan'ın yeni şarkılarını. Ve üretiyor. E, Almanya'da evinde stüdyo kurmuştu bu pandemiden sonra. E, ve orada şarkılarını, yeni şarkılarını yaptı. Çok yakında Türkiye'ye gelecek ve burada e, müzik yönetmeni aranjörüyle birlikte e, o şarkılarını son şeklini verecek o şarkıların ve onları e, hayata geçirecek Tarkan. E, artık bu albümün en geç Haziran ayında çıkmasını bekliyoruz. Tarkan nasıl yetiştirirsin, nasıl hızla bu işleri toparlarsınız bilemiyorum ama e, hayranlarının artık buna tahammülü kalmadı. Ozan Çolakoğlu'na da selam olsun buradan e, aranjörüne, müzik yönetmenine. Elinizi lütfen gece gündüz çalışarak İstanbul'da ya da Ozan yanına gelir Almanya'da. Çok çabuk tutun elinizi ve bu, bu albümü artık yeni Tarkan albümünü çıkartın piyasaya. Beklemekten milletin canı çıktı Tarkan'dan yeni şarkılar diye. E, piyasada çok pek çok şarkı var. Özellikle yeni nesil e, müzisyenlerin şarkıları çok rağbet görüyor. Ama Tarkan müziğin kralı olarak biliniyor Türkiye'de. Müziğe damgasını vuran bir insan ve yeni nesil şarkıcılar falan bir tarafa, Tarkan diğer tarafa. Tarkan'ın şarkıları her zaman özlemle beklenir ve çok uzun sürdü bu sefer ayrılık Tarkan. Tarkan ilerleyen yıllarda da sürpriz bir çalışma yapmak istiyor. Tarkan'ı buna e, iten şu oldu. Pink, meşhur şarkıcı Pink'in kızıyla, dokuz yaşında kızıyla yaptığı şarkı Tarkan'ın çok hoşuna gitti. Cover Me in Sunshine, Cover Me in Sunshine isimli şarkı huzur ve mutluluk arayışını anlatan Pink'in huzur ve mutluluk arayışını anlatan şarkısı, bunu kızıyla düet yaparak söyledi Pink. Çok beğenildi dünya çapında ve Tarkan bu çalışmaya hayran kalmış. Ben de demiş, Liam demiş, büyüdüğü zaman inşallah yedi yaşına geldiği zaman böyle bir çalışma yapmak istiyorum onunla demiş. Ve doğayla ilgili bir çalışma olsun bu. Doğa sevgisini bütün dünyaya yaymak için kızımla böyle bir şey, farkındalık yaratmak için Liam'la böyle bir çalışma yapmak istiyorum demiş. Ve şimdiden Tarkan, şaşıracaksınız, şimdiden o şarkının hazırlıklarına başlamış. Daha Lia iki yaşında. Daha beş altı sene sonra yapılacak bir düet için Şimdiden Tarkan hazır olsun demiş. Liam büyüyünce şarkıyı çıkarırız ve e, tabii ki bir an evvel inşallah Liya babasının temennisiyle, bizlerin e, de özlemiyle, beklentisiyle o yaşlara gelir <coughs> ve Tarkan istediği şarkıyı, o istediği ilginç şarkıyı kızıyla yapar. Tarkan boşanıyor mu, boşanmıyor mu? Çok şükür, çok şükür şimdilik o konuda olumsuz hiçbir şey yok. Ancak, ancak her evlilikte bazen böyle aksamlıklar, aksam, aksamalar yaşanabilir. Her evlilikte sorunlar olabilir. Tabii ki Tarkan olunca, Tarkan hiç paylaşmadığı şekilde paylaşımlar yapınca insanlar acaba ne oluyor diye merak ediyorlar ve dedikodu kazanında kaynıyor. Kulaktan kulağa, kulaktan kulağa bu Tarkan'a kadar gidiyor ki T B T fotoğrafını kullandı. Gönül ister ki Nisan'da dünyaya gelmişti Liya bebek. Nisan'a bir şey kalmadı. Bebeğin doğum gününde, Liya'nın doğum gününde Tarkan, Pınar Hanım, Pınar Tevetoğlu ve Liya birlikte yeni bir fotoğraf çektirirler ve paylaşımda bulunurlar. Mutluluk fotoğrafı olsun Tarkan. Sevgiyle kalın değerli takipçiler.